Kanalımıza hoş geldiniz. Bu videomda sizlerle on dokuz Ocak iki bin yirmi iki Çarşamba günkü şans topu tahminlerime birlikte olacağım. Son olarak on altı Ocak'ta çıkan sayılara baktığımızda dört, beş, on dört, yirmi sekiz, otuz ve altı kısımdan yine on üç sayısı geldi. beş artı bir bilen çıkmadı. dört yüz yirmi bin yüz kırk dokuz T L devretti. beş bilen beş kişi, kişi başına beş bin yüz beş T L ikramiye kazandılar. dört artı bir bilen kırk iki kişi altı yüz yedi T L. dört bilen altı yüz doksan dört kişi de kırk altı T L ikramiye kazandılar. Ocak ayındaki beşinci çekilişi de geride bıraktık. Şans topunda değerli arkadaşlarım geriye dört tane çekiliş kaldı. Burada bakmamız gereken şey beş çekilişte dört tane sayının altı kısımdan on ve yukarısından gelmiş olması. Son çekilişte de yine on üç sayısı tekrar çıkardılar. Yani böylece on ve yukarısından dört tane sayı gelmiş oldu beş çekilişte. Normalde ay boyunca o kadar sayı çıkıyordu. Bakın burada göreceksiniz. Ağustos ayında, Eylül ayında, yine Kasım ve Aralık ayında dört tane sayı gelmiş. on ve yukarısından. Ancak Ocak ayında daha beş çekilişte dört tane sayı çıktı bile. Bakalım böyle devam mı edecek? Ben artık geleceğini düşünmüyorum. Bir önceki çekilişte de aynısını demiştik. Yine aynısını söyleyeceğim. dokuz ve aşağısından geleceğini düşünüyorum altı kısımdan sayının. Altı kısımdan yine başlayacaksak hangi sayılar gelmez diyebiliriz. on üç ikidir geldiği için on üçün artık geleceğini düşünmüyorum artı kısımdan. Yine dokuz ve on bir sayıları geldi. Yine onların da geleceğini düşünmüyorum. Aynı şekilde yine yedi ve sekizin de geleceğini düşünmüyorum değerli arkadaşlarım. Geçen ay iki defa çıkmıştı bu iki sayı. on sayısı da yine Ocak ayında çıkan sayılardan. O yüzden bu iki, üç, dört, beş, altı sayının geleceğini düşünmüyorum. Bunların dışında yine on iki ve on dördün de geleceğini düşünmüyorum. Çünkü on ve yukarısından sayının geleceğini artık düşünmüyorum. Yani çarşamba günü gelirse yine on üçü belki tekrar ettirebilirler. Üçüncü kez çıkabilir on üç. Onun dışında on ve yukarısından sayı beklemiyorum. Hangi sayılar gelir derseniz de alt kısımdan ben bu altı sayıdan bir tanesinin yüzde doksan dokuz geleceğini düşünüyorum değerli arkadaşlarım.
Bunlardan üç ve altıya değineceksek dört aydır ve daha fazladır çıkmayan bu iki sayı nereden baksanız beş aya yaklaşıyor. beş aydır çıkmıyor. O yüzden üç ve altıya yine soğum ama tabii kesin çıkmaz diyemiyorum. Daha çok bir, iki, dört ve beşten birinin gireceğini düşünüyorum ben artık. Tabii bunun dışında şunu da söylemeden edemeyeceğim. on üç bildiğiniz üzere iki çekiliştir geliyor. Yani bir durum yapıp üçüncü kez de üst üste çıkartabilirler mi on üçü? Böyle bir şey olursa şaşırmam. Bunu da söylemek istiyorum. Normalde bu altı sayıdan biri çıkması gerekiyor. Ama dediğim gibi on üçü de yine şeytanlık yapıp üçüncü kez üst üste de çıkartabilirler. Üst kısma da geldiğimizde bir, üç, dokuz, altı, on, on bir, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi iki, yirmi dört, yirmi beş, yirmi yedi, yirmi altı ve yirmi dokuz sayılarından kuponlar oluşturabilirsiniz. otuzlardan yine sayı geleceğini düşünmüyorum. yirmiler bir patlama yapabilir. otuzlarda şöyle bir baktığımızda son dört çekiliştir çıkıyor. Bir ocağın ilk haftası ilk çekilişi çıkmamıştı. Burada bakın beş Ocak'ta bir defa gelmiş. dokuz Ocak'ta iki ve yine on iki Ocak'ta iki kez çıkmış otuzlar. on altı Ocak'ta da son olarak bir defa çıkmış. Yani Ocak ayı şans topu çok değişik çıkmaya devam ediyor. Bakalım on dokuz Ocak Çarşamba günü nasıl gelecek? Hep birlikte göreceğiz. Ben hepinize bol şans diliyorum. Kupon şansı diliyorum. Bir sonraki videomuzda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalınız.